Evet. Bakın. Trolcüler barikat çekiyor. Evet. Dibimizden geçiyorlar işte. Bunların sayesinde bizde de balık yok. Şükür Allah'a. Kaç saat oldu geleli? Hala. İşte görün. Aynen öyle. Görüyorsunuz değil mi? İşte bunların sayesinde bizler balık alamıyoruz. Şu anda derindeyim. Ve derine geldim. İnancınız olsun, daha bir tane balık daha yemi yemedi. Hiç, hiç yemedi. Durumun Muharrem abi ileride, ben buradayım. İşte herkese kolay gelsin.